Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle klasman maçlarında oynadığım bir online maçı yorumlayacağız hep beraber. Maçı oynarken eee, yayını yapmaktansa bu şekilde daha iyi oluyor arkadaşlar. Oyunun yaptığı gıcık yönleri sizlere daha güzel aktarabilirim gerçekten.
Hello everybody and welcome to today's match.
Size şöyle diyeyim, ben şu ana kadar arkadaşlar hiçbir maçta, ilk maçta yani kesinlikle dört gol yememişimdir. Hayatta da yemem. Burada rakip bir anda dört sıfır öne geçiyor. Maç başladı. Rakibimiz maça, pardon, <laughs> maça biz başladık. Beyaz olan bizleriz arkadaşlar. Galatasaraylı rakibimiz. Arkadaşlar dört sıfır öne geç, e, dört sıfır geriye düşüyorum, tamam mı? E, sonra dört üç yapıyorum. Ronaldo ile penaltı kullanıyorum. Yani çevireceğim maçı. dört sıfırdan geri dönüyorduk arkadaşlar, dört sıfırdan. E, dört üç penaltıyı Ronaldo gitti atamadı. Sonrasında neler neler oldu arkadaşlar. Evet, maçımız şimdi bu şekilde. Şimdi bir serbest vuruş kullandık. Görüyorsunuz bakın. Orada pozisyonda Ronaldo ara pası düzgünce atsa resmen gol değil mi? Gidiyor ya. Gidiyor, rakibin ayağına atıyor ya. Ben bu olayı anlamış değilim. Yani bu olay beni gerçekten delirtiyor. Ataklarımızı devam ediyoruz. Pasları rakibe atıp duruyor. Bakın önünden geçiyor, koşmuyor bizim oyuncu resmen bak. Top önünden geçiyor, dokunmak yok. Bir uzun top oynadı rakibimiz, oyunun bug'ı. Hala oyuncularımızın önünden geçiyor. Topa kimse dokunamıyor, müdahale edemiyor arkadaşlar. Topu, topu alamıyoruz ya, şaka gibi. Rakip geliyor şimdi, paslar önlerimizden geçiyor top. Bizim oyuncular, benim şöyle bir tabirim var, market arabası gibi. Bak ya, dibindeki adama bak, pası dibindeki adama gidiyor veriyor. Burada bir ara pas ve golü yiyoruz. Yani üst üste yanlış pasların sonucu tabii ki golle sonuçlanıyor. İlk gol yedik arkadaşlar, bir sıfır. Şimdi yine bakın dibindeki adama bir pas hatası. Rakip geliyor Neymar'la. Neymar vurdu. Kaleci Donnarumma. Donnarumma şimdi ileriye doğru gönderdi. Orada top bizde kaldı şimdi. Market arabası gibiyiz arkadaşlar. Zor zor kontrol ediyoruz oyuncularımızı. Hulk aldı. Hulk. Vuruş. Rakip öyle Hulk'un şut gücünü biliyorsunuz. Hulk ama öyle bir şut çekiyor ki rakip ayağıyla böyle çekiyor, alıyor topu resmen. Rakip geliyor şimdi. Bir ara pas. İkinci gol yiyoruz.
Rakibin her geldiği pozisyon gol oluyor. Defansta, e, şimdi oranın kaydı yok. Ama form durumlarını görmeniz lazım oyuncularının. Benim oyuncularımın tam bir rezillik arkadaşlar. Yani bir tane form durumu yüksek olan oyuncu yok. Tamam mı? Oyun top açmamı istiyor ya açıkçası. Diyor ki top aç. Bak. Ya aratsana arabasını, full basıyorum bir de orada ya. Yok bak, faul yok, bir şey yok. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Rakibimiz yine geliyor bir atakta. Boş yakalandık. Müdahale. Şimdi biz çıkıyoruz. Bak pas, paslara bak ya. Zar zor böyle paslaşıyorum. Olacak şey değil gerçekten. Hazard. Geldik içeriye doğru. Penaltı orada Hazard'a kaydından dolayı penaltıyı aldık arkadaşlar, tamam mı? Burada yani Ronaldo, ben düzgünce sağa bırakıyorum. Ronaldo orada penaltıyı atsa, bakın Ronaldo'yu seçiyorum. Ronaldo orada penaltıyı atsa iki bir olacak. Ben bu maçı hayli hayli çeviririm. Yani dört sıfırdan dört üçe getiriyorum, sonrasında hemen rakip beşinci golü attırıyor oyun. Ya tamam, rakip iyi oynamıştır, ben ona bir şey demiyorum. Ama oyunun katkısı olmasın artık, gerçekten yeter. Ben dört sıfır geriye düşecek çünkü adam değilim ya bu oyunda. Gerçekten bak, Ronaldo gidiyor. Ya adamı ters köşeye yatırmışım, ters ters. Ronaldo gidiyor abi. Direkt yani olacak iş değil. Geliyoruz burada bak. Ya rakibi atıyor. Topa yönelmiyor. Böyle bir şey olamaz. Bu olaylar gerçekten insanı çıldırtıyor ya. Bak adam rahatça geçiyor. Müdahale edemiyoruz ya arkadaşım ya. Bak heh. Ya böyle bir şey olamaz. Sekiyor. Orada boşta kalan oyuncuya geliyor. Vuruyor, gol. Yani gerçekten burada maçı oynarken daha fazla çıldırmıştım. Bu hani geçen klasman maçlarında böyle değildi. Gerçekten bu sefer olay biraz da artmış arkadaşlar. Bizim oyuncuların halini görüyorsunuz ya. Bak yok. Ya şey oluyor bir de böyle. Defansın önünden geri çekiliyor, tamam mı? O çok kötü ya bak. Çok rahat ya adam. Tamam mı? Bizim oyuncuların form durumu düşük. Adam iki yüksek büyük ihtimalle. Mis gibi koşuyor. Ya ben Neymar'ımı, tamam mı? Neymar'ımı oynatamıyorum. Form durumu düşük geliyor yani. dört sıfır oldu arkadaşlar. otuz dakikada, tamam mı? Hayatımda ilk kez şu rezil oyunu. Şunu bile zor attı ya. Bekliyor. Bir vursana boş kale. Şunu bile zor attı. İlk kez hayatımda, ilk kez şu oyun tarihinde dört sıfır geriye düşmüşümdür arkadaşlar. Gerçekten. Neyse şimdi dört bir yaptık. Bak top önünden geçiyor, tamam mı? Müdahale yok ya. Bunlar sizin de başınıza geliyordur eminim. Eminim gerçekten. Şutu engelledi Donnarumma.
Şimdi biz geliyoruz. Güzel bir fake attık orada. Yok. Bak altta gördünüz mü ya? Oraya bir geri aldın Allah için. Pasa basmışım değil mi önceden? Pası vermiyor. Bu sizlerin de başına geliyordur. Ben pasa basıyorum ya. Pası vermiyor orada. Burada rakibim, rakibimize helal olsun. Rakibe diyebileceğim hiçbir şey yok. Tebrik ederim gerçekten ama oyunda insanı çığırından çıkarıyor ya. Yani gerçekten arkadaşlar şimdi bastırıyoruz burada. İlk yarının son dakikaları, sağ taraftan geliyoruz. Bir orta yerden bunu da atarsın be biraderim. Yani bunu da atarsın be. Bastırmaya devam ediyoruz. Robertson topu ayağından açtı. Rakipte kaldı. Aldık topu. Bastırıyorum. Ya hani bu maçı çevireceğim ya diyorum. Çıldırmışım. İlk yarıda bir gol daha buluyoruz arkadaşlar. Soyunma odasına iki farkla gidiyoruz. Hani kafaya koydum ben bu maçı çevireceğim diyorum, tamam mı? İlk yarı bitti arkadaşlar. dört gol yedik. Neyse ki iki gol atabildik. Zar zor. Yani şuradaki form durumlarına bakın. Yani bir tane Jorginho var. Tamam mı? Yedekte Neymar'larım falan var. Oynatamıyorum. Form durumu düşük gelip duruyor. İkinci yarı başladı arkadaşlar. Rakibimiz ikinci yarıya başladı. Bak ya top önünden geçiyor Robertson'un ya. Yok arkadaş. İkinci yarının başlangıcıyla gol yiyorduk. Neyse ki direkt izin vermedi. Bak bizim oyuncu. Bizim oyuncumuz topun geçmesine izin vermedi. Bizim oyuncusuna çarptı. Neyse ki top bizde kaldı. Sağ taraf boş. Gönder oraya. Oyuncular düzgün pas atamıyor ki. Bak ya beleş beleş geçiyor. Her ara pasta geçmez ki ya bu oyunda. Defansımız kötü durumda. dört iki gerideyiz şu anda. Bak versene abi pasını. Zar zor veriyor, zar zor. Tamam mı? Çok kötü ya. Burada Griezmann'la geldik. Griezmann güzel geçti. Griezmann bir fake Griezmann. dört üç. dört üç yaptık ya. Dakikada daha elli üç. Ben dedim ki aha bu maç bitmiştir artık benim için. Şimdi pozisyona bakın. Ya orada defansta iki tane adam var, tamam mı? Ne yapıyorlar ya? Ben dört sıfırdan dört üçü yakalamışım. Yani bu oyunun puşluğu mudur desem <laughs> ne desem. Yani dört sıfırdan dört üç yakalamışım. Geliyor santradan bir ara pas gol. Orada iki tane defans oyuncusu var ya. Olacak iş değil gerçekten.
Adama Traore'nin gittiği yöne bakın ya. beş üç oldu. Bizim ama hala çevirme umudumuz var. Bastırıyoruz arkadaşlar. Savaşıyoruz resmen. Yok ya. Bak müdahalelere bak. Yok. Geçmiyor. Lanet olası pas.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Rakibin attığı o driblingler bizim oyuncuların daha iyi kalitesi olmasına rağmen atmıyor. Bak. Koşmuyor abi, yok. Bizim defansta bak adamlar ölmüş ya. Yok yani. Şimdi bir kontra atak. Bir kontra hızlı geliyoruz şimdi. Adama Traore'ye doğru. Dakikalar altmış beş. Bak. Bastırıyorum ya. Nasıl bastırıyorum? Rakip geliyor, bir tane gol. Bak top önünden geçiyor. Müdahale etmiyor ya. Beni o çıldırtıyor ya beyler. Beni o gerçekten deli ediyor. Az adamla yakalandık. Müdahale yaptık burada. Birazdan beş dörtte yapacağım yani daha maçı. beş dörtte yapıyorum. Ya düşünün, bir de penaltı kaçıyor. Tamam mı? Yani bu maçı dört sıfır olmasına rağmen rahat çevirirdik arkadaşlar. Gerçekten. Oyun izin vermedi diyorum ben gerçekten. Bak bak benim oyuncuların haline bak ya. Yemin ederim var ya. Birbirine çarpışıyor. Paslar bir yamuk. Ya bir garip ya. Dakikalar yetmiş beşe geliyor. Bir orta. Adama Traore kötü vurdu. yetmiş ikinci dakikadayız şu anda. Rakibimiz başladı. Tekrardan top bizde kaldı. Kaç dakikadır bastırıyoruz, tamam mı? Ama bak. Pasa bak ya. Ya pasa bak ya. Gerçekten çıldırmamak elde değil ya. Pasa bak ya. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Rakibimiz geldi şimdi, o kadar atak yaptık, tamam mı? Driblingler falan, şuna bak. Bir şut. Burada out'a gitti. Neymar'ın şutu. Neymar belli abi, yüksek formlu gelmiş. Ben ise Neymar'ımı oynatamıyorum bile yani. Form durumu kötü geldi çünkü. Şimdi yine top bizde kaldı. Dördüncü golü arıyorum ki beşinciyi atarım, beraberliği yakalarım diye. Pes etmem kesinlikle arkadaşlar. Bak cidden pes etmem. Ama bu yani şu maçtan sonra bakın, şu dört sıfır geriye düştüğümüz maçtan sonra daha oynamadım ya oyunu. Şu an daha maç yapmadım ya. İnsanın giresi gelmiyor. Bak dakika seksen. Attım, beş dört yaptım. Hala çevirme umudum var. Rakip yine öğrenmiş bak, aynı. Uzun topla.
Bu arada rakibe büyük saygım sonsuz. Tebrik ederim, çok iyi oynadı. Benim lafım oyna arkadaşlar. Bak pas tuşuna basmışım, tamam mı? Vermiyor. Bak basıyorsun iki üç lan önündeki. Önünde adam ya. Önündeki adama da atmazsın ya. Bak sona kadar basıyorum, şu pasların yavaşlığına bak ya. Ya çok rezillik gerçekten. Bak bak burada Hazard zaten ne yaptı ben onu hiç anlamadım, tamam mı? Dakika doksana doğru gidiyoruz arkadaşlar. Maçın sonuna doğru. dört sıfırdan beş dörte getirdik durumu, maçı. Çevirebilirdik, gerçekten çevirebilirdik. Hakem faul dedi. Hakem de ayrı bir dert arkadaşlar oyunda. Gerçekten hakem de ayrı bir dert. Bir de beş dört ya dokuz gol olmuş bir maçın. Tamam mı? Pasa bak. Kötü pasa bak. dokuz gol olmuş maçın uzatmasına bir dakika veriyorsun sen. Yani bu da ayrı bir rezil bir durum. Burada rakip zaten son hatanı yapıyor. Burada maç bitiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Oyun beni sinir etmeye, deli etmeye devam ediyor arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.